Merhaba arkadaşlar, Tamir Evi Recep Usta kanalına hoş geldiniz. Aracımız askıda, görmüş olduğunuz gibi bir üç dizel Astra H. Baskı balata şanzımanını indirdik arkadaşlar aracımızın. Zaten detaylı bir videosu gelecek, ancak bu videonun ismini, başlığını baskı balata değişmezse ne olur? Baskı balata değişmezse ne olur adlı çalışmamız olacak arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi söktük zaten. Akısı aldık. Salıncakları, rot başlarını, travesi indirdik arkadaşlar. Tabi travesi komple indirmiyoruz. Askıya alıyoruz. Aynı şekilde buralardan da akisleri aldık. Şanzımanımızı aldık arkadaşlar. Uzun süre baskı balata rulman değişmezse ne olur adlı çalışmamız. Görüyorsunuz. Bir tane karşılaştırmalık bir rulman getirsene orada. Sese bakın arkadaşlar.
Bu da çıkma ama gayet onun yanında çok iyi gözüküyor.
Bir de bu kızarmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Çekebilirsin baba. Rulman patlasa yolda bırakır. Öncelikle onu söyleyelim. Geldik asıl konuya, baskı balataya. Volantımız da değişiyor arkadaşlar ama şu eski baskı balatamız. Şunu çevirelim baba. Bu eski baskı balatamız arkadaşlar nasıl kızarmış görüyorsunuz. Kızarıklıklar sararmış burada. Burası gümüş gri olur. Hemen yan tarafta yenisi var. Yenisiyle karşılaştırabilirsiniz. Benim değinmek istediğim öncelikle burası arkadaşlar. Bayağı bir yanmış. Görünen yüzeyde balata bitmiş gözüküyor. Çatlaklar ve balata bitmiş gözüküyor ama burayı değil arkadaşlar. Asıl mevzu arka. Görüyorsunuz baskı balata ne hale gelmiş. Balata bitmiş arkadaşlar. Kalıntılar burada. Demirle hizalanmış.
Torna etmiş.
Torna etmiş zaten. Burası yüksek. Parmağımdan anlaşılabilir mi bilmiyorum. Aşağı iniyor arkadaşlar şurada.
Alo.
Balata kalmamış. Demiri çıkmış artık arkadaşlar. Buraya bakıyorsunuz. Balata eski hali, yeni hali. Lütfen aksatmayalım. Baskı balatalarımızı değiştirelim. Araçlarımıza bakarsak onlar da bize bakar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi maalesef kötü çıktı ama zamanında değiştik. Herhangi bir yolda kalma sorunu olmadı. Video bu kadar arkadaşlar. Detaylı bir şekilde videomuz devam edecek. Farklı bir çalışma olacak o da. Uzun detaylı videosu gelecek. Umarım beğenirsiniz.